Tamam vurma, ilerleyelim kardeşim.
Sarp vur.
Öyle bir ihtimal var mı sence?
Sik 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 sik.
Kardeşlerim bacakların arasına dom dom. Kiralık safari.
Tamam senin
Geç geç geç, ayıp ediyorsun geç.
Bara.
Abi geç geç. Abi geç lan geç, ayıp ediyorsun. Oğlum ayıp ediyorsunuz lan, geçin amına koyayım. Ben vurmam oğlum.
O gün gelecek, ben de sana vuracağım ama.
Var ya.
Ama senin anneni siktim anneni, orospu çocuğu.
Kiralık safari.
Ne oldu ki?
Ayberk hala gol.
Sen o arabayla bu arabayı nasıl attın amına koyayım ya?
Ay Baran dur, Baran dur. Anlaşabilirsin.
Senin ananı siktim oğlum.
Ananı sikeyim.
Bunlar kim ya? Pardon, biraz sessiz olur musunuz?
Ben suyun içinden gidiyorum ya, amına koyayım ya.
Yapma onu, onu yapamazsın, onu yapamazsın. Ayberk belanı siktim seni. Gel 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 Ayberk, gel buraya Ayberk.
Helal helal, harmı karıştırmayın kardeşim.
Ya sabır amına koyayım ya sabır!
Eyvallah Sarp.
Aynen eyvallah.
Kanka.
Ya Sarp senin
Sarp
Ya Baran, Baran.
Biz hangimizi parçalayacak? Hadi bakayım.
Başta seni.
Bana bak. Vurma.
Vururum.
Ananın ananın.
Yaptığın şeye bak amına.
Baran galiba anneni unutma.
Bu dalga ne? Ya Motordan aşağı.
Ay. Ya anneni sikeyim Ayberk.
En sakin face to face ile yani. Ananın. Bas bas bas.
Düştüm mapus damlarına.
İyi, dalga dalga dalga. Ananın amı, ananın amı, ananın amı.
Bedere bedere bedere.
Tut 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 tut.
Baran'la ilk biz bir yumruk V S'mizi izleyin arkadaşlar. Bıdırı bıdırı yapacağım gel. Beyler karışmayın beyler, karışmayın karışmayın.
Karışma karışma.
Amına kodum o bıçağı bırak, o bıçağı bırak amına kodum. Beyler hile yapıyor.
Ay.
Beyler hile yapıyor. Orospu çocuğu. Orospu çocuğu hile yapıyor bak.
Bizim her işi yakışık mı yapıyor lan? He?
Kaşarlık kaşarlık.
Dal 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 dal.
Geri kanlı değil bana.
Oldu.
Saldırın orospu.
Lan senin ananı sikerim şimdi gel. Amına kodumun evladı. Amına kodumun evlatları sizi. İkinizi birden bayıltırım tek başıma.
Ölsene amına kodum.
Ya fıçık fıçık soktu oğlum.
Dal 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 dal.
Bekleyin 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 bekleyin. Kim o kim o? Raif, Ada, Ada dur, Ada dur, Ada dur. Ada gir, Ada gir. Ada kaç. Ada kaç. Adaya gir.
Geliyorlar, geliyorlar.
Oğlum erkekseniz bana gelin lan.
Ananın ama nasıl dedi?
Yapış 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 yapış.
Raif dur Raif.
Dön İso dön İso dön.
Yapış yapış yapış.
Raif saldırma, ana saldır. Ananı sikerim senin. Amına kodumun.
Ya sabır amına koyayım ya sabır.
Oğlum
Oğlum nereye gittiniz?
Orospu çocukları sizi.
Analarını.
Amına kodumun evladı.
Ya amına kodumun çocukları. Ananı. Dur dur önden gitme Raif dur amına.
Gitme, gitme Raif. Ay ben boşa salladım Allah ki.
Oğlum nasıl tek atıyor?
Lan ananı sikerim Ayberk.
Konsol Oyun Taner ben. Biz canlı yayında ne yapıyoruz? Hangi makine daha hızlı soruları değil.
Oğlum hatırlıyorsunuz bir kere
Gelin lan. Nonniler size.
Amına kodumun. Reis amına koyayım seni ya.
Abi amına kodumun çocuğu, amına kodumun çocuğu.
Anasını
Baran yedi bir tane, Baran yedi.
Ya ben Ayberk nasıl ölmüyor amına koyayım, yere düştü orası.
Helal lan size.
Beyler. Beyler sikiş takımı bu, sikiş amına.
Yok ya.
Ya sat ananı sikerim sat seni amına kodumun çocuğu.
Ananı.
O ananı sikerim.
Uy son
Bir çekime gidiyorum.
Gelin gelin ananı sikeceğim oğlum.
<laughs> Lan amına koyayım senin lan.
Oğlum nasıl vuruyor bu
Lan arkadan vurmak ayıp değil mi amına koyayım işleri. Beyler bana vuracak.
Oğlum niye vurmuyor vurmuyor.
Amına kodumun
Oğlum harbi alt F dört çekeceğim ya.
Senin ben ananı.
Anasını siktik, onun anasını siktik.
Amına kodumun evladı. Ada ada yardım et. Ada adamsın. Ada hayır.
Gel tek tek Baran. Baran.
Amına
Alalım fullünü o zaman.
Al sana vur bak oldu.
Bir şey mi basıyorsun? Kanka ben daha bir kere tek atamadım ondan sonra.
Ara sıra atıyorsun ama Ayberk de bana attı daha bak.
Ben daha bir tane tek atamadım. Ayberk bir şey mi basıyorsunuz?
Ayberk ananı sikeyim senin.
Yok oğlum bazen kendi kendine atıyor. Bak Ayberk daha bana tek bir tane vuruş attı sadece.
Onun.
Amına kodumun çocuğu. Ya bak sikeceğim şu fıçık fıçık yapma artık.
Harbiden ya.
Musab senin ananı sikerim.
Hiçbir bok yapamazsın orospu oğlu senin.
Hepinizin amını sikeceğim hepinizin. Amına kaldı. Şu bayram bitsin, tatil bitsin. Hepinizin amını sikeceğim.
Ölmeyin ha.
Gel de önce bir dalmayı tek başına ya. Dal abi dal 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 dal.
Patla patla patla.
Dal dal dal.
Üçlü bunlar ikili bunlara yapışın. Yapış.
Ananı sikeyim.
Ya kanka dal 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 dal
Tek kaldı.
Oğlum ikisi de bana daldı amınıza koyayım siz.
dal dal. Ya kanka niye öldüremedin?
İso'yu düşür.
İso amına koyayım İso.
Hayır. Oğlum niye gelmediniz benimle ya?
Yardım bana.
Amına koyayım böbreğime bıçak yedim.
Oğlum bir kişi kaldı. Bak hepimiz daha bak bir kişiyi en azından öldürürüz illa.
İnşallah bana olur sonra ölen amına. Gidin.
Alırsınız yine.
Hepimiz birine vurmamız lazım ama beyler.
Tamam kanka salla salla.
Geri gel geri gel geri gel hepimiz birine vuracağız.
İyo'yu düşür.
Bana bana. Dur dur. Hayır hayır Raif.
Oy.
Annen öldü.
Adamsın lan Raif. Adamsın lan. Ananı sikerim.
Nerede bu Ali Baba'nın çiftliğinde?
Bodyci amına kodumun pişleri bodyci bodyci. Ananızı sikeriz bodyci. Sarp şu başlangıçta boost'u nasıl alıyorsunuz Allah aşkına?
Hacı ben bende motor var. Yavaş motor bir de.
Bak tırla benden hızlı kalktın amına koyayım ya. İki mal-
Senin altındaki motorun ismi ne Ayberk?
Oğlum Geldim ben.
İki tane mal A F K ya.
Ne? Ayberk.
Ananın amına koyayım.
Altındaki motor, ay, altındaki motorun ismi ne?
Ananı sikeyim seni.
Hepinizin amını sikeceğim hepinizin. Amına kaldı.
Ayberk'e bak ya. Gene tryhard amına koyayım.
Ne tryhard oğlum, salak mısın sen?
Aha, aynen.
Dur ne zannettin seni ben değil Allah affetsin mal. Tamam sensin özelsin zora gelmeyen
Bana niye vurdun mesela, ben sana vurdum mu?
Kanka evet.
Ne zaman vurdum?
Rey ben sana vurdum mu?
Evet.
Hayır.
E sen de golf alacaksın kardeş, o zaman görüşmeyecek. O zaman biz seninle görüşmeyecek mi la?
Bir çekime gidiyorum.
Amına kodumu ne? Ben niye gelip sana vurdum?
Devam etsen harbi.
Ben sana niye göre yetmiş beş veriyorum abi?
Ben sinirlendim sana yani onun için. Vallahi çocuk geçti.
Ha sen ikili mi vurdun ya? Orası çocuğu ikili mi
Mal amına koyayım.
vurdun sen?
Direkt mi bıraktın? Aynen amına koyayım.
Ya demin altından
Oğlum o kim? Ayberk Sarp'a bir koydu.
Lan ne olduk şimdi?
Gelen kim?
T L olmuş.
Yansın ananı.
Bu kim?
Baran'a Baran. Baran'a Baran anasını tek Baran.
Raif geç. Bu kim? İsmail geç. Bu kim? Baran orospu çocuğu seni.
Adamsın lan Ayberk.
Aa, Ayberk adam.
Vallahi adamsın Ayberk.
Allah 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 Allah.
Ay Ayberk'e bir daha vurma.
Ay Ayberk amına koyayım sen niye sürekli tekrar doğ...
Ayberk ben geliyorum. Ayberk ben geliyorum dur.
Geç kardeşim ben.
Adamsın kardeşim yarran ya.
Bu kim? Sarp. Orospu çocuğu seni.
Bu kim bu kim bu kim bu kim bu kim bu kim?
Ada ada ada.
Benim, benim.
Ezme ezme.
Golfte mi? Sinir.
Sarp golfte ya.
Sarp'a vurmayın lan geçsin.
Salın harbi çocuğum.
Bu kim önümdeki?
Baran geçmesin de.
Vursun vursun o Ayberk. O Ayberk vursun. İlla geçeceğim ben.
Kanka bu önümdeki kim?
Onun anasını sikeceğim.
Bu mecrada tek misin yani? Rakiplerin var mı?
Mutlaka vardır. Ama ben yani kimseyi kendime rakip olarak görmüyorum.
Geçiyor.
Kanka ne kim yani sen? Bence bana bir şey yapabilir misin?
Yok hayır geçeceğim.
Şansın varken alt F dört at söylüyorum şimdiden.
Ha tamam atıyorum kanka hemen atıyorum.
Sen bilirsin. Ben
Ay Sarp'a yol vereceğim de aşağı düşüyordum amına.
Aynen öyle kanka Baran. Sikeceğim ben bunun anasını.
Geç kanka.
Hepinizi sikeceğim zamanı var. Dert etmeyin, tasa etmeyin amına koyayım.
Ya bu tank kim ya?
Nerede bu Ali Baba'nın çiftliğindekiler?
Ha benim
Nerede bu gezenler?
Siktirme şimdi tankını ya.
Bu kim? Sarp önüme mi geçeceksin? Ne yapacaksın lan?
Hayır. Hayır. Hayır Raif ananı sikeyim.
Kanka ben bir şey yapmadım geldim ben sen bana çarptın ama.
Ananı sikerim yolunda gidiyorum. Ne sen bana çarp.
<laughs> Burası
Geç, geçeyim mi? Geçeceğim mi? Ne yapacaksın oğlum? Hadi bir şey de.
Kanka Sarp golfü geçti mi?
Baran'ım geç.
Geçti şu an. Farklı bir şey.
Baran Sarp geç.
Kanka geçsem ne olacak arkadakilere bak.
Allah aşkına. Allah aşkına.
Düştü mü? <laughs> Evet, evet.
Soldan gidin, soldan gidin, soldan gidin.
Tamam tamam kardeşim gidelim.
<laughs> Adam nasıl panik oluyor?
<laughs> Sikecek gibi geldin ama.
Hay o gagasının ucunu sikeyim gitti de yere çarp.
Hadi bana müsaade.
Ay be. Abi.
Hepinizin amını sikeceğim hepinizin. Amına kaldı.
Bana gidiyorlar hadi inşallah geçecek.
<laughs> Bol zarfı.
Güldüm ya. Ya dedim yine atacaklar herhalde. Bir de böyle ters ters düştü ya aşırı güldüm ona ya.
Bana ne amına koyayım?
Aa hadi lan Ayberk.
Oh, Ayberk geçti lan. Ev çekecek.
Ev çektik,
Sarp ev çekmek yok Sarp. Amına koyarım Sarp.
Çekme çekme.
Aa bak bir
Harbi ev çekmek yok kanka.
Çekmesene. Sarp.
Geçtiyse geçti çocuk Sarp.
Tamam geçti kanka, gelsin bırak gelsin Sarp.
Vurma daha Sarp.
Dur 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 Baran.
Think I like you best when you're just with me.
Burada dur dur.
Kardeşlerim bacaklarım bunlar. Ayberk! Ayberk hadi lan! İnanamıyorum! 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 Hızlı, hızlı araba olsa yapardı ha.
Ananızı sikeyim sizin orospu çocukları.
Oğlum adamlar trafik çevirmesi yapıyor ya. Kim G B T sorguluyor baksana. Zorba orospu çocukları ya.
Yok abi.
Dur abi burada dur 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 dur. Geri gel hatta biraz.
Ayberk.
Geri gel.
Ayberk. Fast and Furious. Fast and Furious.
Amına koyayım şu lafı söyle.
Hızlı ve öfkeli işte anla. Yap bir şeyler, büyük çılgınlık. Hadi lan.
Aynen.
Ha, ne var ne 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 amına koyayım?
Ya oğlum neredesin amına koyayım?
Kardeşim buradayım.
Oğlum oyun başladı, oyunu kaybettik.
Oo.
Ne kadar hızlı atıyorsunuz füzeleri amına.
E bu ne oğlum, bu bu kadar kolay bir şey mi?
Böyle bir şey değil.
Aa aşağı, aa Baran aşağı düştü gördüm.
Ee? Oğlum bir şey, bizim amacımız ne? Sizi öldürmek mi?
Oğlum nasıl öldürdün?
Yo seveceksin adamı.
Beyler amacımız sizi öldürmek mi?
Evet evet.
Oğlum ben de karşıya
Ayberk'in amına koydum lan.
Amına koydum oğlum. Karını boğdum oğlum.
Ay yanımda patladı ya.
Hay ananı
Ben buna götüne atarım öyle.
Oğlum bunu işte. Kardeşleri babacakları rebere döp döp. Raif oyna Raif.
Ya Şu oyuna bak ananı s**.
Aa bu böyle atılıyor. Oy amına.
Ananı sikeyim kanka.
Oo.
Ayberk'i öyle bir öldürdüm ki hepimizi öldürdüm.
Benden öldürdü. Hanginizi öldürdü bilmiyorum ama.
Beni öldürdün.
Ama iyi olmuş.
Onunu sikeyim. Ben Ayberk'i öldürdüm. Sen de teke teksin kanka.
Ben Skenk'i öldürdüm.
Ne oldu? Nasıl teke teke kaldı abi bunlar?
Kanka benim benim bombama büyük ihtimal Raif de öldü.
Havada ananı sikeyim.
Of.
Nice dans up. Raif harbi can sıkıyor ha.
Bir şey bakıyorduk ya.
Aynen aynen orospu çocuğu.
Ya bilerek aldın ya.
Bak.
Tek.
Orospu.
Sen
<laughs> Gerizekalı.
Aa.
Bir amına koyayım.
İkisi de öldü.
Şunu da at abi, şunu da at.
Kanka sarba vurayım diye, sarba vurayım diye var.
Lan doğru bizim anneyiz kengler.
Ya ya Ayberk bir yarrama yara ya.
Ya nasıl amına koyayım ya?
<laughs> Tecavüz ettiler. O maymun kim o maymun?
Anne.
Bir bakalım, dur bir dur.
Ha anladım.
Bir gitti bak, gitti bak arabayı bir.
Anladım bunu, anladım.
Ha ben ben de biliyorum evet.
Skank o zaman.
Bu, bu tam oç.
Harbiden tam o şey.
Baranlık bir şey mi yani?
Öyle uzaktan uzaktan bir bakışta.
Hmm.
Ana ne diki, bana ne diki, bana ne.
Ay ananın amına koyayım, nasıl oluyor ya?
Kardeşlerimiz
Annenin amı.
Sizin amına koyayım.
Kanka ne yaptıysa sağa kırdı direksiyon ama.
Senin amına. Ya sabır abara koyayım ya.
Oğlum siz hepiniz olsanız beni alamazsınız lan Fight Club'da.
Dur Ayberk yarranayım. Ayberk!
Ayberk yarrami.
Yarrağı yendi.
Attı mı seni?
Ama sen miydin o?
Ben de.
Kanka vallahi bilmiyordum ya.
Artık
Hadi kanka bir şey eksik ya. Bir şey yok. Devam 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 çocuklar devam ben
Alt F dört.
Hadi bana müsaade.